Borcu olanlara TBMM'den müjde geldi, 10 gün içinde işlem yapanların tüm borçları siliniyor. Detaylar netleşti. TBMM'den son dakika geçti. Borcu olan vatandaşlar için büyük müjde az önce verildi. Devlet destekli borç kapatma kredisi başlıyor. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'a verilen yetki doğrultusunda başvuru yapan vatandaşlar 100.000 TL'ye kadar borç kapatma kredisi kullanabilecek. Kamu bankaları tarafından sağlanacak olan 36 ay vadeli borç kapatma kredisinin şartları da belli oldu. 10 gün içinde başvuru yapanlar devlet destekli borç kapatma kredisi alabilecek. Ziraat Vakıf Halkbank borç kapatma kredisi şartları ve detaylar haberimizde. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'tan borcu olan vatandaşlara güzel haber geldi. 100.000 TL'ye kadar borcu olanlar TBMM onayı ile devlet destekli borç kapatma kredisi kullanabilecek. Üstelik 3 ay ödeme ertelemeye imkanı ile vatandaşlar kolay ödeme seçenekleri ile de buluşacak. Maddi anlamda sıkıntı yaşayan ve bankalara borcu olan vatandaşlar borçlarını kamu bankalarına taşınmaları durumunda devlet destekli borç kapatma kredisi alma hakkına sahip olacak. TBMM onayı ile verilecek olan devlet destekli borç kapatma kredisinin şartları açıklandı. Detaylı bilgiler haberimizde. Devlet destekli borç kapatma kredisi başladı. Türkiye'de devam eden ekonomik kriz nedeniyle birçok vatandaş bankalara olan borcunu ödemekte misiniz çekiyor. Genellikle kredi ve kredi kartı borcu dağ gibi büyüyen vatandaşlar borç kapatma kredisi bekliyor. Bu konuda devletten müjdeli haber geldi. TBMM'den geçen karar doğrultusunda devlet bankaları olan Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank borç kapatma kredisi imkanı sağlayacak. Aynı zamanda 3 ay ödeme erteleme seçeneği ile verilecek olan borç kapatma kredisinin taksit sayısı 36 ay olacak. 100.000 TL'ye kadar borç kapatma kredisi olarak borçlarından kurtulmak isteyenler için şartlar da belli oldu. Borç kapatma kredisi şartları neler? Devlet destekli borç kapatma kredisi kullanmak isteyenler için başvuru şartları netleşti. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'tan kullandırılacak olan kredi için 18 yaşından büyük olmak ve bankalara gecikmiş kredi ve kredi kartı borcu olmak gerekiyor. Ayrıca düzenli gelire sahip olmakta aranan şartlar arasında yer alıyor. Emekliler, asgari ücretliler, memurlar, sigortalı çalışanlar ve Bağkurlular borç kapatma kredisi için başvuru yapabiliyor. Borç kapatma kredisi başvuruları Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank şubelerinden ya da mobil ve internet bankacılığı aracılığı ile yapılıyor. 10 gün süre içinde başvuru yapan milyonlarca vatandaş borç kapatma kredisi desteği alabiliyor.